Maddenin kimlik özelliği değişmeden fiziksel hale, şekli gibi fiziksel özelliklerin değişmesine fiziksel değişim denir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi fiziksel değişim değildir diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda buğdayın öğütülmesi, evet buğdayın öğütülmesinde işte fiziksel hal ya da şekli gibi özelliği değişir. Doğrudur. Gökkuşağı oluşumu yine aynı şekilde görünümde olan bir değişikliktir. Metalden levha yapımı yine şekil alabilme özelliği gibi düşünebilirsiniz. D şıkkına baktığımızda sütten tereyağı eldesi yine sütün üzerindeki yağ tabakalarından tereyağı elde ediliyor. Yine fizikseldir. Sütten yoğurt eldesi artık mayalanma dediğimiz fermantasyon olayıdır ve kimyasal değişimdir. Yapının iç yapısında değişim olur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Maddenin kimlik özelliğinin değişimiyle bir maddeden yeni bir madde oluşturmasına kimyasal değişim denir. Buna göre değişimlerden hangileri kimyasaldır diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda yemek tuzunun suda iyonlarına ayrışması demiş. Yemek tuzu sodyum klorür katısıdır. Sodyum klorür katısını iyonlarına ayrıştırırsak sodyum artı bir ve klor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrışır. Ve iyonik bileşiklerin suda iyonlarına ayrışması olayı fiziksel bir değişimdir. Dolayısıyla bunu alamayız. İkiye baktığımızda sudan elektrolizle hidrojen ve oksijen gazı oluşumu H iki O sıvısını elektrik enerjisi yardımıyla elementlerine dönüşümü, yani hidrojen ve oksijen gazlarına dönüşümü elektrik enerjisi yardımıyla olduğu için kimyasal bir değişimdir. Bunu alabiliriz. Üçe baktığımızda bitkilerin fotosentezle besin üretimi. Evet, fotosentez yardımıyla besin üretimi olayı kimyasal bir olaydır. Bunu da alabiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Kopanya'da oluşan bağın enerjisi genellikle kırk kilojül bölü molden büyükse kimyasal değişim, kırk kilojül bölü molden küçükse fiziksel değişim gerçekleşmiş olur. Buna göre tepkime denklemiyle gösterilen değişimlerin fiziksel ya da kimyasal olarak sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisinde yanlış verilmiştir diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda C altı H altı gazının sıvı hale dönüşümünü görüyoruz. Maddenin fiziksel hali değişmiş, yani gazdan sıvı hale geçmiş ya da şöyle düşünebilirsiniz, bu sınır otuz, otuz üç nokta sekiz kırkın altında bir değer olduğu için fiziksel değişim olarak almamız gerekir. Doğrudur. B şıkkına baktığımızda argon sıvı halden gaz hale gelmiş, yani bir hal değişimi görebiliyoruz ve enerjinin altı nokta dört kilojül, yani kırk kilojülün altında bir değer, bu da fizikseldir.
C şıkkına baktığımızda sodyum klorür katısını yedi yüz kilojüllük bir ısı enerjisi alarak sodyum ve klor iyonlarına dönüştürme olayı nedir? Kimyasaldır. Çünkü burada kırk kilojülün çok çok üzerinde bir enerji verilmiş. Dolayısıyla bunu kimyasal alacağız. D şıkkına baktığımızda etil alkol sıvısı gaz hale geçtiğinde hal değiştirir ve bu enerji altı buçuk kilojül civarında, yani kırkın çok çok altında. O zaman fiziksel değişim alacağız. Ve son olarak H iki O sıvısı H iki O gaz haline dönüşürken kırk üç nokta dokuz kilojül bölü mollük ısı alsa bile bu bir hal değişimi olayıdır. Bakın tekrar söylüyorum. Hal değişimi olayı fiziksel bir olaydır. Ancak kırk kilojülün üzerinde bir değer istisnai bir durumdur. Normalde kırk kilojülün altında olanları biz fiziksel diyorduk. Burada dikkat etmemiz gerekir. Fiziksel değişim olarak almamız gerekir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Aşağıda görseli verilen değişimlerden hangisinde maddenin kimlik özelliği değişmez diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda kömürün yanması, kömürün ana bileşeni karbondur. Karbonu yaktığımızda tekrar eski haline döndüremeyiz. Yani kimlik özelliği değişir. B şıkkına baktığımızda demirin paslanması, demir bir metaldir. Metalin paslanma olayı kimyasal bir değişimdir. Çünkü yaktığımızda demir oksit bileşiği, yani yeni bir madde oluşur. Eski haline döndüremeyiz. C şıkkına baktığımızda suyun kaynaması, suyu kaynattığımızda fiziksel özelliği değişir ancak kimlik yapısında herhangi bir değişim olmaz. Yani burada kimlik özelliği değişmez. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. D şıkkına baktığımızda yumurtanın pişmesi demiş. Yumurtayı pişirdiğinizde tekrar eski haline döndüremezsiniz. Bu durumda kimyasal olay olacaktır. E şıkkına baktığımızda havai fişek patlaması demiş. Havai fişek patlaması olayı, yani patlama olaylarının tamamı zaten kimyasal değişimdir. Tekrar eski haline döndüremezsiniz. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Aşağıda suyla ilgili verilen değişimlerden hangisi kimyasaldır diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda su buharının yoğuşması demiş. Su buharı gaz haldeyken sıvı hale döndüğünde bu olaya biz yoğuşma deriz. Yoğuşma olayları fizikseldir. Yani hal değişimidir. B şıkkına baktığımızda suda şeker çözülmesi demiş. Şu, suyun içerisine şeker katısını atarsak. Şeker biliyorsunuz katı haldedir. Suyun içerisine attığımızda iyonlarına ayrışamaz. Yani moleküler halde çözünür. Bu olay yine fiziksel bir değişimdir. C şıkkına baktığımızda sıfır santigrat derecedeki suyun artı dört santigrat dereceye ısıtılmasıyla öz kütlesinin artması. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Suyun özel durumudur. Artı dört santigrat dereceye ısıtıldığında öz kütlesinde bir artış söz konusudur. Öz kütle zaten fiziksel bir özelliktir.
D şıkkına baktığımızda suya sodyum metali atıldığında gaz çıkışı olması. Sodyumun üzerine suyu attığınızda sodyum hidroksit ve hidrojen gazı açığa çıkar. Burada gaz açığa çıktığından dolayı maddenin kimlik özelliği değişir. Yani bu olay kimyasaldır. Bunu alabiliriz. E şıkkına baktığımızda su, alkol ve esans kullanarak kolonya üretimi. Kolonya biliyorsunuz damıtma işlemiyle beraber, çünkü kolonyanın içerisinde alkol ve su vardır. Alkolün kaynama noktası yetmiş sekizdir. Suyun kaynama noktası yüzdür. Kaynama noktaları birbirinden farklı olan iki sıvıyı ayrımsal damıtma düzeneği yardımıyla ne yapabiliriz? Ayırabiliriz. Bu olay yine fiziksel bir olaydır, damıtma olayı. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Aşağıda verilen olaylardan hangisinde birinci olay kimyasal, ikinci olay fiziksel değişime örnek verilebilir diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda kışın camların buğulanması, mağaralarda sarkıt ve dikit oluşumu demiş. Kışın camların buğulanması fiziksel bir değişimken mağaralarda sarkıt ve dikit oluşumu kimyasal bir değişimdir. Bizden bu olayın tersi isteniyor. Olmadı. B şıkkına baktığımızda kaza sırasında hava yastığının şişmesi ve bakır metalin elektrik iletkenliği. Kaza sırasında hava yastığının şişmesiyle beraber sodyum azodür dediğimiz e, kimyasal bir madde dönüşüme uğrar ve bu olaya kimyasal değişim. Bakır metalin elektriği iletmesi elektronlar aracıyla olduğu için yine bunu da fiziksel değişim olarak alırız. Yani sorumuzun doğru cevabı B şıkkı gibi duruyor. C şıkkına baktığımızda besinlerin vücutta sindirimi, yeşil bitkilerin fotosentez yapması demiş. Sindirim olayı kimyasal bir olaydır. Yine fotosentez olayı da kimyasaldır. Yani her ikisi de kimyasal olmadı. D şıkkına baktığımızda ele dökülen kolonyanın serinlik hissi vermesi ve ekmeğin küflenmesi. Ele sürülen kolonyanın serinlik hissi vermesi buharlaşma olayıdır. Dolayısıyla fiziksel bir değişimdir. Ekmeğin küflenme olayı da kimyasal bir özelliktir. Almayacağız. E şıkkına baktığımızda yumurtanın haşlanması ve sütten yoğurt yapılması. Haşlanma olayı yine kimyasal bir olaydır. Sütten yoğurt yapılması yine mayalanma, fermentasyon dediğimiz kimyasal bir olaydır. Bunu da almayacağız. O zaman sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Kimyasal değişimlerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda maddenin kimlik yapısı değişir demiş. Evet, kimyasal değişimlerde maddenin kimlik yapısında değişim olur. Doğrudur. B şıkkına baktığımda maddeler farklı maddelerle etkileşerek yeni madde oluştururlar. Evet, iki madde bir araya gelir ve yeni bir maddeye dönüşürler. Yine doğrudur. C şıkkına baktığımızda elektron düzeni ve bağ yapısı değişir demiş. Evet, madde kimyasal değişime uğradığında bağ yapısında değişim, elektron konfigürasyon dediğimiz düzeninde de değişme olur. Doğrudur. Kopanya'da oluşan bağ enerjisi genelde kırk kilojül bölü molden düşüktür demiş. Oysa ki bizim bir sınırımız vardı. kırk kilojül bölü molden yüksek olursa biz buna kimyasal değişim diyorduk. Bu ifade yanlış olmuş.
E şıkkına baktığımızda yanma, küflenme gibi olaylar kimyasal değişime örnektir demiş. Evet, madde yandığında eski haline döndüremeyiz. Yine küflendiğinde eski haline döndüremeyiz. Bunlar kimyasal değişime örnek olur. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Aşağıda verilen tepkime denklemlerinden hangisi fiziksel değişimi ifade eder diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda hidrojen klorür ve sodyum hidroksitin sulu çözeltisi tepkimeye girmiş. Sodyum klorür ve H iki O sıvısına dönüşmüş. Yani bir asit baz tepkimesidir. Asit baz tepkimeleri de kimyasal bir tepkimedir. Yani kimyasal değişimdir. Olmadı. B şıkkına baktığımızda etil alkol sıvısı etil alkol çözeltisi şeklinde suda çözülmüş. E, şöyle söyleyelim. Bir molekülü suyun içerisine attığımızda suda çözünme olayını biz fiziksel olarak alabiliriz. Çünkü sadece suyun içerisinde çözünme gibi basit anlamda düşürebilirsiniz. Yani sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. C şıkkına baktığımızda kalsiyum karbonat gazını kalsiyum oksit ve karbondioksit gazlarına dönüştürdüğümüzde elimizde bir madde var ve başka maddelere dönüştürüyoruz. O zaman kimyasal değişim dememiz gerekir. Devam edersek hidrojen gazı iki tane hidrojen atomuna parçalanmış. Yani hidrojen gazını parçalamışız iki ayrı hidrojen atomuna. Bu durumda bu da kimyasal değişim olur. E şıkkına baktığımızda azot gazı hidrojen gazıyla amonyak gazına dönüşmüş. İki farklı madde bir araya gelerek yeni bir madde oluşturduğu için yine kimyasal bir değişimdir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Hava yastığının şişmesi basınç altındaki bir gazın serbest kalarak hava yastığının şişirmesi değildir. Araç çarpıştığında yastığın şişmesi aşağıdaki reaksiyonlar sonucunda gerçekleşir. Hava yastığı tepkimeler sonucu açığa çıkan azot gazıyla dolar. Buna göre aşağıdaki değişimlerden hangisi hava yastığının şişmesi sırasındaki değişime benzerdir diye sorulmuş. Burada hava yastığının e, tepkime sonucunda açığa çıkan azot gazıyla dolduğu bilgisi verilmiş. Yani bir kimyasal değişim hakkında bilgi veriliyor. Yani sorumuzda da bizden kimyasal değişime benzer olan bir olay isteniyor. A şıkkına baktığımızda altından bilezik yapımı, bu fiziksel bir değişimdir. B şıkkına baktığımızda akşamları gökyüzünün renginin maviden kızıla dönmesi basit anlamda renk değişimi olarak düşündüğümüzde fiziksel değişimdir. C şıkkına baktığımızda buzdolabından çıkarılan su şişesinin etrafının buğulanması yine hal değişimi gibi düşündüğümüzde fiziksel bir değişimdir. Camın elmasla kesilmesi yine basit anlamda elmas kesilme, yırtılma olayları fiziksel değişimlerdir. E son olarak E şıkkına baktığımda beton harcının sertleşmesi, burada artık kimyasal bir tepkime vardır. Dolayısıyla kimyasal bir değişimdir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır.
Yukarıdaki olaylarda meydana gelen değişimler aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru sınıflandırılmıştır diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımda sodyum metalinin suda çözülmesi. Şimdi sodyum metalini suyun içerisine attığımızda biliyoruz ki şiddetli bir tepkime verir. Sodyum hidroksit ve hidrojen gazı olarak açığa çıkartır. Gaz açığa çıktığı için burada kimyasal bir değişim söz konusudur. İkiye baktığımda demir metalinin elektriği iletmesi. Demir biliyorsunuz bir metaldir. Metaller elektriği elektronları aracılığıyla iletirler. Bu olay kimyasaldır. Üçe baktığımızda oksijen gazının suda çözülmesi. Oksijen gazını suyun içerisine attığımızda O iki suda halinde yazarız. Moleküler olduğu için iyonlarına ayrışamaz. Dolayısıyla suda çözülme olayı gazların fizikseldir. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki değişimlerden hangisinde oluşan maddenin kimyasal özellikleri başlangıçtaki maddenin kimyasal özelliklerine benzemez diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda kuru buzun yani karbondioksit katısının süblimleşmesi. Karbondioksit katısını süblimleşme olayı neydi? Gaz haline dönüşümdü. Katıdan gaza doğru geçişte maddenin fiziksel özelliği değişir. B şıkkına baktığımda kireç taşının ısıtıldığında sönmemiş kireç ve karbondioksit bileşiklerine parçalanması demiş. Kalsiyum karbonat katısını ısı yöntemiyle bileşenlerini parçaladığımızda, yani kalsiyum oksit katısı ve karbondioksit gazlarına parçaladığımızda bu bir kimyasal değişimdir. C şıkkına baktığımızda suyun buharlaşması demiş. Su sıvı halden buhar haline yani gaz haline geldiğinde buharlaşır. Bu hal değişim olayıdır ve fizikseldir. Şekerin suda çözülmesi. Şekerin kimyasal formülü C altı H on iki O altı katısıdır. Şekeri suyun içerisine attığımızda moleküler halde çözünür. Ve şekerin suda çözünmesi olayı fizikseldir. E şıkkına baktığımızda havadan oksijen ve azot gazı eldesi, havanın içerisinde bulunan oksijen ve azot gazlarının elde edilmesi bir fiziksel yöntemdir. Karışımların ayrılma yöntemlerini de anlatıyoruz. Dolayısıyla sorumuzda sorulan soru kimyasal özellikleri başlangıçtaki maddenin kimyasal özelliğine benzemesin diyor. Yani yeni bir maddelere dönüşsün diyor. Kalsiyum karbonat katısı kalsiyum oksit ve karbondioksit şeklinde iki farklı maddeye dönüştüğü için sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Bir katının ısı alarak katı halden direkt gaz haline geçmesine süblimleşme denir. Aşağıda iyot katısının süblimleşmesi verilmiştir. Buna göre iyotun süblimleşmesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. İyot katısını gaz hale geçirdiğimizdeki bu olaya biz süblimleşme deriz.
Süblimleşme olayı madde ısı alarak gerçekleştirir. Dolayısıyla bir hal değişimi olduğu için fiziksel değişimdir. Birinci ifade doğru olur. İkiye baktığımda London etkileşimleri kırılmıştır. London etkileşimi zayıf etkileşimdir ve zayıf etkileşimin en zayıfıdır. Burada madde hal değiştirdiği için ve iyot moleküler bir katı olduğu için ne olacaktır? London etkileşimi kırılacaktır. Yine doğru bir bilgidir. üçe baktığımızda molekül yapısı değişmiştir. Hayır, iyotun molekül yapısında herhangi bir değişim olmadı. Sadece fiziksel hali değişti. Bu ifade yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır.